Taylan Bey. Alo. Bir kaza oldu. Beykoz'da ormanlı bir yoldayız. Arabada baygın biri var. Acil gelmeniz lazım. Taylan Bey. Taylan Bey. Taylan Bey. Yardım edin. Yardım edin ne olur, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Ne olur dayanın Taylan Bey, ne olur dayanın.
Ceylan.
Buradayım, buradayım. Buradayım.
İyi ki varsın.
Ne olur dayanın. Taylan Bey, Taylan Bey ambulans geldi. Ambulans geldi. Az kaldı, ne olur biraz daha dayanın. Biraz acele edin. Taylan Bey. Azıcık daha dayanın ne olur.
Nabız düş hadi. Defibrilatörü hazırla hemen.
350 ayarla. Nabız normale dönüyor. Trafik kazası, ARH pozitif, 2 ünite kana ihtiyacımız var. Acil ameliyathanenin hazırlanması gerekiyor. Hemen. Sarsmayalım arkadaşlar. Hemen alın.
Bu da kim? Ne yapıyorsun sen orada?
Yaklaşma, rahat bırak beni.
Tamam kızım. Sakin ol. Ben buranın bekçisiyim.
Rahat bırak beni dedim.
Bizim mahalleden misin sen?
Hiçbir yerden değilim.
Buradansan kesin senin aileni tanırım. Çağırırız. Olur mu?
Ailem falan yok benim, rahat bırak dedim.
Sen Hamza abinin kızı değil misin?
Kimsenin hiçbir şey değilim ben.
Sakın bir delilik yapma kızım. Tamam mı? Sakin ol.
Anne yatırdım her şeyi. Tamam kızım hadi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum. Günnur geçmiş olsun. Ceylan kızım iyi miymiş?
İyiyim diyor ama benim gözümle görmeden içim rahat etmeyecek. Esas patronu çok kötü vaziyetteymiş.
Ah, Rabbim şifasını versin.
Bakın. Elvan içeride uyuyor.
Hah, tamam. Hadi Hamza, hadi.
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 Aa, telefonu unuttular. Alo. Ya hayır hayır, yanlış anlamadınız. Hamza'nın telefonu. Halil oğlum sen misin? Ben hacı annen. Ne? Ama içeride uyuyor dediler. Yok. Nerede? Nerede dedin?
Annem bak iyiyim ben, bir şeyim yok. Abla, Taylan Bey nasıl? Ameliyatta.
Ceylan Haksever sizsiniz değil mi?
Benim.
Hastane polisi ifadenizi alacak. Buyurun.
Bir şey yok hanım. İfadesini alacak. Gel kızım.
Hayırdır inşallah. Anne, Ömer abi arıyor, ne yapacağız? Ver bana ver. Ne diyeceksin?
Ömer oğlum, ben Günnur annen. İyiyim yavrum. Ceylan, Ceylan da burada tabii. Biz komşuya geldik, gezmeye geldik. <laughs> Ceylan şimdi lavaboya gitti. Dur ben şimdi Ceylan'ın yanına gidip telefonu vereceğim. Tamam.
Ay.
Hacı anne. Hayrola, nereye böyle bu saat?
Ah yavrum ah. Ay.
Ceylan, Ceylan Ömer arıyor, Ömer. Veriyorum Ceylan'a. Çıktı, çıktı lavabodan. Hani sana söylemiştim ya biz komşulardayız diye. Ha bak Dudu ablanların da çok selamı var sana. Tamam oğlum. Tamam, tamam ol. Hadi verdim, verdim.
Anne ne yaptın? Ömer.
Ne haber Ceylan'ım?
İyiyim, iyiyim. Geç çıktım da işten. Oradan komşuya geldik. Sen ne yaptın?
Ne yapayım, ben de gelir gelmez işe güce verdim işte kendimi.
Yasemin Kurt, danışmaya bekleniyorsunuz.
O ses ne Ceylan?
Ya çocuklar televizyonun sesini çok açtılar da oradan geliyor.
Kötü bir şey yok değil mi? Ceylan bana bak, ben senin sesini beğenmedim ha.
Yok vallahi iyiyim. Ama benim kapatmam lazım. Ayıp olmasın şimdi.
İyi tamam. Seni seviyorum canım.
Ben de seni. Hani niye yalan söyledin ki şimdi Ömer'e?
Hakikaten hanım ya.
Baba kız gelmeyin üstüme. Gurbetteki adama kaza geçirdi denir mi hiç? Olmaz.
Feryal Hanım. Feryal Hanım.
Nasıl Taylan'ın durumu?
Hala ameliyatta galiba.
Ceylan Haksever.
Buyurun.